Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Bugün yepyeni bir paket açılımıyla karşınızdayım. Ve bu hafta gerçekten benim çok mutlu olduğum, çok sevindiğim bir Team of the Week takımı geldi. Yeni Team of the Week takımını göstermek istiyorum. Tabii ki hedefimiz Luis Suarez olacak. Genelde böyle şeyler bana çıkmaz. Hiç çıkmadı. Karta bir bakar mısınız? doksan üç şut, doksan bir dribbling, seksen beş pas, seksen dört fizik, seksen dört hız. Daha ne olsun? Ama bunun yanında, bunun yanında öyle bir kart var ki, yani Higuain de değil biliyorum, Higuain'e gözünüz kayıyor ama Higuain de değil. Abi o kart Mane. seksen altılık Mane, bir dakikalık saygı duruşu rica ediyorum. Yani bu nasıl bir kart? doksan sekiz hız, seksen dokuz dribbling, seksen beş şut, seksen üç pas, yetmiş sekiz fizik. Abi siz ne yaptınız? Yani kendi elinizle bir canavar yarattınız. Bu Mane yani kötü insanların eline <laughs> geçerse çok kötü şeyler olabilir. İnanılmaz bir kart Mane ve Higuain de var tabii. Higuain de doksan iki. Şimdi diyeceksiniz ki, e, seni mutlu, pardon, çok pardon ve diğer, diğer çok tehlikeli adam, o da kesinlikle Martial abi. Martial'in zaten normal kartı, seksen ikilik kartı, e, overpowered bir kart. Yani olduğundan çok daha iyi oynayan ve birçok kadroda görebileceğiniz bir kart. Yani aynı Butland'da olduğu gibi, aynı Musa'nın olduğu gibi. Ve üstüne üstlük Martial'in Team of the Week kartı geldi. Daha iyi, daha hızlı, daha güçlü ve kesinlikle çok pahalı olacağını düşünüyorum. O da çok tehlikeli bir kart olacak. İyi oyuncular var ama ben bunları şimdilik es geçiyorum. Beni mutlu eden tarafını göstereceğim size. Beni mutlu eden tarafı işte şurada transferler kısmında saklı. Transfer kısmında Gonzalo Higuain'imi görüyorsunuz. doksan iki olmuş durumda. Ee, yaklaşık çok fazla artmadı ama bir yetmiş seksen K olarak fiyatı arttı doksan bir haline göre. Ve bir tane de kulübümde var. Onu da hemen göstermek istiyorum. İşte şu an beni mutlu eden asıl tarafına geldik. Bir Higuain'im de burada var. Satılamaz olarak gelmişti biliyorsunuz kartlardan. O da doksan iki oldu. Aslanlar gibi orada duruyor. Ve işte o muhteşem kart. İşte o inanılmaz kart. doksan sekiz hıza sahip Mane. O da satılamaz olarak gelmişti. Zaten paket açılım videolarında da göstermiştim. Neyse, lafı fazla uzatmadan paket açılımına başlayalım. İlk paketimizi açıyoruz. Haydi bismillah sesleriyle. Şöyle bir renkli gelse tabii ki non-rare ile başladık. Her zamanki gibi en sevdiğim ritüelimdir non-rare ile başlamak. Bir sonraki nedir? Wow, rare. Nadir bir oyuncu, kim o? Hmm, Casillas. Bundan üç sene önce gelseydi Casillas şu an seviniyor olabilirdi. Zaman Casillas'a da iyi davranmadı arkadaşlar. Evet bakalım. Bir nadir oyuncu, bir walkout, bir, bir şeyler arıyorum.
Şu yine keçi logolu takım çıktı. Hurtado. Evet. Oo! Inform, inform. Kim bu? Bentaleb. İlk informumuz geldi. İlk inform geldi ama bayağı da bakıyorum, e, çok iyi bir kart olduğunu zannetmiyorum Bentaleb'in. Zayıf ayak üç yıldız. Şu an Team of the Week'in ilk paketlerinden bir tanesi. O yüzden e, olabildiğince çabuk satışa çıkarıyorum. Çünkü en yüksek fiyatı ilk çıktığında alacaktır. Evet. Güzel oldu ya. Çabucak Team of the Week kartını bulduk. Biabiani. Biabiani'ye de Allah bir hız vermiş. Gerisini koy vermiş. Baksanıza adam yetmiş altı. Güzel. Bir tane de bir tane Suarez gelse burada ağlamaz mıyız be? Gözyaşları sel olmaz mı be? Hep bunların hayalini kuruyorum. Gerçekten yüzüm hani açıkçası Higuain'le güldü. Higuain'den başka hiç kimse benim yüzümü burada tam anlamıyla güldüremedi bu oyunda. Higuain tam üç kere geldi biliyorsunuz bana. Ve yani videonun başında da söylemiştim sizlere. Gerçekten bu Team of the Week en çok sevindiğim Team of the Week'lerden bir tanesi. İki tane elimde olan Higuain'e, iki tane e, Ones to Watch Higuain kartım vardı biliyorsunuz. İkisi de şu an doksan ikiye çıkmış durumda. Ve bunun yanında Mane. Mane kartım da doksan ikiden doksana ah, büyük bir top. Kaleci çok da büyük değilmiş. Reina. Yok yani hep gözüm takılmada, hiç takılma olmuyor. Her takılma olmadığında da bir hayal kırıklığı böyle şu içimi <laughs> kavuruyor. Çok şiirsel konuştum ama yani yani bir Team of the Week. Ama böyle olmaz. Yani en azından bir tane daha Team of the Week kartı gelmeli arkadaşlar. Buradan E A Sports'a sesleniyorum. Yani heyecan yaptım. Sane geldi. Artık son paketlerim. Son üç paketim. Evet, hafifçe iricene bir tane top geldi. Azpilicueta, yani şu hafifçe iricene toplar bile dikkat çeker hale gelmişse biz bitmişiz gençler. Biz bitmişiz.
Son iki paketim. Heyecan dorukta hiçbir şey gelmeyecek. Heyecan zaten dorukta değil ama lafın gelişi öyle söyledim. Siz öyle söylediğime bakmayın. Aa, bir tane daha iri top. Kaleci. Joe Hart. <sighs> Giderek E A Sports bak hani güzel paketler çıktı en sonunda. Hani istersen bir düşün tekrar paket açar mısın diye. Buradan E A Sports'a diyorum ki nah. Zaten paramız bitti ve son paket. Son paket. Bakın gözlerimi, kulaklarımı, her şeyi kapadım. Hiç umudum yok. Muhtemelen yetmiş beşlik bir nadir oyuncu gelecek. Açıyorum bak, açıyorum. Beklentimin üstünde geldi. Buradan E A Sports'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel kartı bana layık gördüğünüz için. Romagnoli uzun zamandır istediğim, aradığım ve taradığım bir futbolcuydu. E A Sports bugün zengin olmamızı istemedi. Sadece bir Team of the Week kartıyla bizi geçiştirdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla paket açılımı gelmesini istiyorsanız lütfen like butonuna böyle hafifçe tıklarsanız ve abone ol butonuna da pıt diye dokunursanız çok mutlu olurum. Adamsınız.